Merhaba arkadaşlar, Geometri Doktoru'na hoş geldiniz. Yine bir yeni nesil sorularıyla beraberiz. Şöyle bir sorumuz vardı, bunu çözdüm arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sorumuz var. 3 tane eş dikdörtgen tahta blok. Bu tahta blok sorularına dikkat edin arkadaşlar. 2021 TYT, AYT'de ya da MSÜ'de böyle soru tipi çıkabilir. Tahta blok, 3 eş dikdörtgen tahta blok şekildeki gibi yerleştirilmiştir. AK'mız 6'ymış. Neresi 6? Sevgili arkadaşlar şurası 6 birimmiş. Peki BL'yi istiyor. BL neresi? BL. Bakın şurası. Burayı istiyor sevgili arkadaşlar. Biz bu soruyu şöyle çözebiliriz mesela. Bakın şurası biliyorsunuz bunlar eş dikdörtgenler oldukları için, eş dikdörtgen tahta bloklar oldukları için bunun köşegeni 6 ise şuranın köşegeni de nedir sevgili arkadaşlar? 6'dır. Peki bu tahta bloğun şu köşegeni de 6 mıdır? Evet 6'dır. Burada bakın eş üçgenler var. Eş dik üçgenler var. Neresi? Bakın burası alfa. Şurasına biz beta dersek burası 90 derece. Bakın şu üçgenle bu üçgen eş oldukları için kısa kenarı gören alfa açısı, kısa kenarı gören alfa açısı. Uzun kenarı gören beta açısı. Peki alfa ile beta'nın toplamı 90 derece olduğu için alfa ile beta 90 ise şuraya ne kalır kıymetli arkadaşlar? 90 derece kalır. Burası 90 ise 6, 6 ne oldu? Tabii ki de ikizkenar dik üçgen oldu. 6 kök 2 olur kıymetli arkadaşlar. Bu soruyu bu şekilde çözebileceğiniz gibi şu şekilde de çözebilirsiniz. Genellikle de bu şekilde çözüyorlar arkadaşlarımız. Buraya A diyorlar. Kısa kenara B diyorlar. Şurası A'dır. Kısa kenar B'dir. A'dır. Bakın bunlar A'dır. Kısa kenar B'dir. Şunu uzattığım zaman kıymetli arkadaşlar şurası B'dir. Mesela şuraya ne kaldı? A eksi B kaldı. Bakın burası A artı B. Burası A eksi B. Şurada Pisagor bağıntısı yaptığımız zaman kıymetli arkadaşlar bakalım yapalım. X'in karesi eşittir. A artı B'nin neyi karesi? A eksi B'nin karesi eşittir. X'in karesi. Buradan açıyoruz. 2 tane AB artı B kare artı A kare eksi 2 tane AB artı B kare. Eksi 2AB'den 2AB gitti. Burada ne kaldı? 2 tane A kare B kare kaldı bakın. Arkadaşlar 2 tane A kare B kare kaldı. Biz A kare B kareyi şuradan bulabilir miyiz? Buluruz. Bakın Pisagor bağıntısından A kare B kare nedir? Kıymetli arkadaşlar tabii ki de 36'dır. Yazdığım zaman 36'yı x'in karesi 72'dir. X'imiz buradan 6 kök 2 çıkar kıymetli sevgili arkadaşlar. Geometri doktorunu takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.